Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü video konuğumuz Asus TUF Gaming Ryzen yedi serisi G T X neyi vardı bunda? Ee, bakamadım bir saniye. Almanca makine. Makine dehşet bir şey arkadaşlar. Asus'un dokuz serisiydi herhalde işlemci. Şu aygıt yöneticisi şurası mıydı? Hardware aygıt yöneticisi, evet. Ekran kartı dört bin altmış var. Nvidia dört bin altmış var. İşlemcimiz Ryzen dokuz yedi bin sekiz yüz kırk beş H X. Müşterimiz bunu bize sıvı metal, e, olmadığını düşünerekten getirmişti. Termal bakım için getirdi arkadaşlar. Ama makinede sıvı metal var dostlar. Bir saniye, bir yandan da şuradan format atıyorum. Makinede sıvı metal var ve ben sıvı metal bakımlarına bakmıyorum. Maalesef hiç bulaşmıyorum o işe. Makine bu şekilde. Şöyle makineyi size bir video çekeyim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi önünde ışıklar var. Şöyle yanında da ışıklar var. Şu şekilde on yedi inç bir makine. Burada U S B girişi ve kulaklık girişi var. Şöyle diğer tarafta herhangi bir şey yok. Fan çıkışı var. Arka tarafında da aynı şekilde. Ee, şöyle bakın. Ethernet girişi, H D M I ve iki adet Type-C soketimiz var. Type-C soketleri arkada olması bence kötü bir durum. Niye derseniz, ee, çabuk kırılabilir. Makineyi şöyle bir kaldırsanız şu anda şarj soketi bile zarar görebilir. Makineye bir Furmark testi yapalım mı beraber? Bir bakalım ısılarına. Sizler de görün. Müşterimiz makine ısınıyor dedi. Biz de daha güzel bir yerde yapılmasını söyledik. Biz yapamıyorsak yapamıyoruz arkadaşlar. Bulaşmıyoruz. Müşterinin makinesine zarar vermektense diyoruz biz bu işi yapmıyoruz, yapamıyoruz. Bilginiz olsun diye söylüyoruz yani. Daha güzel yapabilecek yere de yönlendiriyoruz arkadaşı da. Yaparız deyip kimseyi mağdur etmiyoruz.
Makinenin RAM'i düşük sadece. Bu kadar büyük bir makineye on altı gigabayt RAM koyulması bence yani çok saçma olmuş. Şimdi bakın bir bin seksen benchmark testi yapalım. iki yüz seksen watt şarj aleti var makinenin. Şu anda yüz dört F P S alıyor bin seksen p'de. Çok düşük bence F P S değerleri. Makine yurt dışı makinesi. Almanya'dan geliyor cihaz. Çok ağır bir makine. Dış tasarımı da güzel. Şöyle. Arkasında Asus'un T U F amblemi var. Müşterimiz kağıtlarını bile sökmemiş. Makine şu anda ısısı bayağı bir yüksek. seksen beş derecede. Şu anda elli beş watt güç tüketiyor ekran kartı. Gittikçe ısı yükseliyor. Makine ısındığından dolayı arkadaşlar kapatacağım. Bu makineye sıvı metalden ziyade farklı bir malzeme var. Onun sürülmesini tavsiye ediyorum ben. Servisteki arkadaşım da, çalıştığımız bir arkadaş var. O da bize onu öneriyor. Makine bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tasarımı gayet güzel ama çok büyük. Ve şu menteşe yuvalarına kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Bu makinalarda bu yuvalar çabuk zarar görebiliyor. Evet, dış yüzeyi ısınmaya başladı şimdiden. Şu elimi sürdüğüm yerler ısınmaya başladı. Muhtemelen içer, yani sıvı metaller artık ya özelliğini kaybetmiş ya da tıkanmış makine. Makineyi bir de kapatalım. Şarj aleti bu şekilde makinenin. on dört amper, iki yüz seksen watt. yirmi volt iki yüz seksen watt arkadaşlar. Çok dehşet bir makine yani. Ama bu makinenin RAM'inin en az altmış dört gigabayt olması lazımdı. altmış dört gigabayt RAM olsaydı bu makinede. Gördüğünüz gibi ekran şuradan itibaren başlıyor. Şurası. Şurada hoparlörler var muhtemelen. Şöyle altında göstereyim size. Altında da makine bayağı bir yüksek olsun diye şuralar bayağı bir yüksek arkadaşlar. Şu kısımlar. Şuraları renkli yapmışlar. Şuralar kaymaması için.
Makine direkt alttan açılıyor. Ama bu makineyi arkadaşlar kesinlikle termal bakım yapacağız diye açmayın. Benden size tavsiye. Bilmiyorsanız, bakın ben yıllardır bu işi yapıyorum. Sıvı metalde kendime hala güvenemiyorum. Ha, uğraşsam yapar mıyım? Yaparım ama müşterinin böyle değerli bir makinesini tehlikeye atmak istemem. İlk önce sıvı metalde ben kendimi eski makinalarda geliştireceğim. Ondan sonra profesyonel olduktan sonra bu işe devam edeceğim. Sıvı metal de zaten bazı yerlerde araştırdım ben, işlemcinin ve soğutucunun üzerine zarar ısındıkça o bakır soğutucuya zarar verdiğini duydum birkaç makinede, Lenovo'larda vesaire falan özellikle ve e, makinenin daha fazla aşırı ısınmasına sebep olduğunu gördüm. Bunun için özel üretilen o maddeyi ben aşağıya linkini vereceğim. Oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Bay bay.